Özle ilgili tam tanım bir kavramın yakın cins ve yakın ayrımı ile yapılan tanımdır. Hangisi özle ilgili tam bir tanımdır? Arkadaşlar bakın, arının özelliği nedir? Bal yapabilmesi. Arı bal yapan bir uçandır dediğimiz zaman özle ilgili tam bir tanım yapmış oluruz. D seçeneği doğru yanıttır. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin tanımı yapılamaz? Arkadaşlar meyvenin, canlının, hayvanın, varlığın tanımı yapılır ama zamanın tanımı yapılamaz. B seçeneği doğru yanıttır. Kavramlar arasındaki eşitlik ilişkisini aşağıdakilerden hangisi ifade eder? Arkadaşlar eşitlik ilişkisinde her iki kavram her konuda birbirine denktir. Her canlı yaşayandır, her yaşayan canlıdır gibi B seçeneği doğru cevaptır. İnsan ve kadın terimleri içlem, kaplam yönüyle ele alındığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Her iki terimin kaplamı eşittir. Hayır, doğru değil. Kadın teriminin kaplamı insan teriminin kaplamından büyüktür. Doğru değil arkadaşlar. Kaplamı büyük olan her zaman üstü olandır. İnsan teriminin içlemi kadın teriminin içleminden büyüktür. Bu da doğru değil. İçlem için altta yer almak gerekir. İçlemin daha çok olabilmesi için. Kadın teriminin içlemi insan teriminin içleminden küçüktür. Doğru değil. İnsan teriminin kaplamı kadın teriminin kaplamından büyüktür. Doğru cevaptır. Nesne tanımı hem neliği hem de gerçekliği olan kavramların tanımıdır. Hangisi nesne tanımı değildir? Arkadaşlar şimdi bakın, nesneyi tanımlarken neliği ve gerçekliği bir arada kullanmamız gerekir. Oysa E seçeneğinde anka kuşu edebiyatta yer alan efsanevi kuştur diyor. Bakın burada anka kuşunun gerçekliğinden bahsedilmemiş. Dolayısıyla daha doğrusu gerçekliği yok. E seçeneği doğru yanıttır. Buna göre bir kavramın kimliğe sahip olması hangisine bağlıdır? Arkadaşlar bir kavramın kimliği varsa eğer onun özel ve somut bir varlığı karşılamış olması gerekir. E seçeneği doğru yanıttır. Bu şemada yer alan kavramlar arasındaki ilişki ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar bakın, bütün atlar hayvandır ama bazı hayvanlar attır. Bunların ikisinin arasında tam girişimlilik olacak. Her iki diyagram arasındaysa ayrıklık ilişkisi olacak. At ve hayvan kavramları arasında tam girişimlilik, bu iki kavramla bitki arasında ayrıklık vardır. A seçeneği doğru yanıttır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi soyut kavrama örnektir? Arkadaşlar insanlık kavramı soyut bir kavramdır. A seçeneği doğru yanıttır.
Pantolon ve kazak terimleri arasındaki ilişkiyi gösteren Venn diyagramı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hiçbir pantolon kazak değildir, hiçbir kazak da pantolon değildir. Ayrıklık ilişkisi vardır. D seçeneği doğru yanıttır. Buna göre eksik girişimlilik ilişkisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kavramlar karşılıklı olarak birbirlerinin bazı bireylerini içerir denir. Birinin kaplamına giren nesnelerin bir kısmı diğerinin kaplamına da girer söylenebilir. Kavramlardan biri diğerinin tüm bireylerini içine alır. Arkadaşlar bu tam girişimlilik ilkesinde mevcuttur. Burada değil, C seçeneği doğru yanıttır. Bazı bürokratlar zengindir, bazı zenginler bürokrattır. İkisi de bir diğerinin bir kısım elemanını alırsa arkadaşlar bir kesişim kümesine ihtiyaç var. B seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Buna göre iki terim arasında içlem kaplam ilişkisi aşağıdaki koşullardan hangisine dayanmaktadır? Arkadaşlar iki terim arasında içlem kaplam olabilmesi için birinin diğerinin bütün bireylerini içine alıyor olması gerekir. Yani aralarında tam girişimlik olması gerekir. A seçeneği doğru yanıttır. Buna göre bir terimin tekil olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Arkadaşlar tek tek nesneleri işaret ederse o tekildir. C seçeneği doğru yanıttır.